Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Koronavirüs salgınında ciddi kayıplar veren ülkelere Türkiye, geçtiğimiz günlerde yardım elini uzatmıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yapılan yardımlar için ise yardım gönderdik, göndermeye de devam edeceğiz ifadelerini kullanmıştı. Güçlü ekonomilere sahip ABD ve Avrupa ülkeleri dahil birçok ülkeye yardım gönderen Türkiye, yardımlarına devam ediyor. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da canlı yayında Hakan Çelik'in sorularını yanıtladı. Türkiye'nin yardımlarının devam ettiğini belirten Kalın, Ermenistan'dan bir ilaç talebi olmuştu. Cumhurbaşkanımız da bunu onayladı. İsrail'den de bir tıbbi malzeme talebi oldu. Bu da zannediyorum bugünlerde tamamlanacak ama biz eş zamanlı olarak Filistin'e de malzeme göndereceğiz. Pek çok ülkeye gönderdik. Son derece insani bir durum. Burada siyasi hesap yapılmaz. Biz bunları temin ettik, etmeye de devam edeceğiz ifadelerini kullandı.